Neredesin Mustafa? <laughs> Neredesin?
Yarım saattir seni bekliyorum. Kudüs'ü Usta'nın şu an dükkanına geldik. Ne kadar sürdü? Bir saat sürdü mü bizim ikinci buluşmamızdan sonra?
Yok. Gibi.
Bir saat gibi değil mi?
Gibi. Gibi. Hadi bir saat on beş maksimum yani.
Va- Yani bir saat gibi bir vakitte buraya geldik.
Ortalama.
Tabii ki donduk.
Evet.
Ayaklarım buz kesti.
Allah'tan yağmadı havaya. Yağsaydı daha kötü olurdu da.
Yani şu an sadece benim ayaklarım üşüyor. Ee, altım falan çok sağlam. Ben bayağı giyindim yani.
Ha.
Sağlam. Bir de yağmurluk da vardı ya. Problem olmadı.
Evet. Birazdan herhalde montaja başlar galiba. Kudüs Usta.
Yani biz şu an saat kaç? Bir bakalım.
On buçuk mu? On buçuk.
On buçuk. Planımda on vardı. On buçuk. Yani normal. İyi, güzel.
İyi, güzel. Planın şu an aynen öyle işliyor.
Tuttu gibi. İyi. Kudüs'ü Usta'nın dükkanında römork hazırlığına başladık. Arkaya aparat yapılacak. Çekme demiri. Onu hazırlayacak şimdi. Şöyle bir göstereyim römorku.
Hiç de erken gelmemiş.
Sinyalleri uzun kullanacaktı galiba aslında. Göstermişti değil mi? Bunlar da hoş duruyor aslında. Şimdi ben bir şey soracağım. Bu malzeme çok çabuk kırılan bir malzeme mi?
Hangisi?
Bu.
Yok.
Nereden?
on metreden aşağı attık. Zıplayıp gidiyor, patlamıyor.
Hmm. Ben
Sert cisim gelmezse patlamaz. Keskin malzeme patlarsa da bir kaportacıya gidiyorsun. Şunlardan var kaportacıda bak. Bir hemen yama oluyor tekrar.
hmm, anladım.
Belli olmuyor bile.
Yani çok böyle nazik bir şey değil o zaman. Yani
Değil değil, yok canım yok.
İyi, o kadar nazik bir şey değilse problem yok. Bizimkini nereden yapacağım?
Buradan bir.
Buradan. Bur-
Ya buradan ya buradan alacağım. Çantamda var. Alt bağlantıyı o anki şeye göre tercih edin.
Şurası belki çok sağlam olmayabilir diye düşündüm.
Yok, bu taşımıyor, çekiyor bu. G S'lere bile buradan bağlıyorum.
Hmm. Şimdi belki dedim hani çukurlarda falan buradan atma olur mu diye düşündüm.
Olur mu? Ben yüz kiloyum, buraya basıp biniyorum buna.
Evet.
Nasıl taşımıyor? Öyle taşıyor ki. Ben yüz kiloyum yani. Buna adam yüz otuzu, yüz otuz kiloya ayarlıyor. Yavaş yavaş, yavaş yavaş öğreneceksin.
Tamam. Biraz sorularım olacak zaten. Onları sorarım sana. Mesela en çok korktuğum şeylerden birisi bir taşın üzerinden falan geçtiği zaman devrilme falan olur mu?
Olur mu? Onda amortisör var. Ya.
Ya da bir çukura girdiği zaman devrilme falan olur mu?
Yok. Olur mu ya? Bunda amortisör sistemi var. Baksana.
Kaçıncıyı yaptı? yüz tane, yüz taneden fazla yaptı.
Bu yüzü geçti de öbüründe dört yüzü buldu toplam.
Lastiğin hava basıncı kaç oluyor bunun?
yirmi beş falan olması lazım.
yirmi beş.
Yani ilk baş
Çeki demiri hazırlanmaya devam ediyor. Ara nasıl yapıyor onu seyrediyoruz. Umarım kısa zamanda biter. Ben de dönmem lazım. Gelirken yağmura yakalandık.
şuraya falan şuraya bağlayabilirsin tüpünü. Bir, bir litre değil mi?
Aynen, bir litrelik yangın tüpü buraya takılır.
Heh, plaka buraya bağlayamazsın. Plak yanda olacak burada.
İşte normalde bunun altına koymayı planlıyordum. O zaman buraya olur. Şöyle.
Yani sen bilirsin. Ben buraya da bırakabilirim. Bir tane mapa. Bir ona bir ona. Oraya da bağlayabilirsin.
Hmm, yok, e, burada daha iyi olur gibi. Yani görüntü açısından daha iyi olur.
Tamam.
Orada çok böyle sırıtır diye düşünüyorum. Burası bayrak.
Bayrak için tabii.
Hmm.
Burası yüz kiloya kadar taşıyabiliyor. Rüzgara dirençli yani. Sen buraya icabı...
Yani güvenlik için bayrak lazım.
Ya kimisi buraya şey koyuyor.
Top case.
Yok.
Top case'i pek tavsiye etmiyoruz. Kuyruk yapıyor, balans yapıyor da. Ee, güneş enerjisi için buraya yani şeyler falan koyuyorlar.
Hmm.
Kolektör.
Bayrak lazım. En azından sarı bir bayrak. En azından akşam vakti özellikle karanlıkta görünebilmek için lazım.
Ustamızın işi bitmek üzereymiş. İskeleti hazırladı. Bir iki saatlik işimiz varmış. Onları hallettikten sonra bir deneme sürüşü yapacağız. Saz çalıyorsun.
Sazı çok iyi çalamıyorum ama şöyle. yirmili yaşlarda bir halk eğitim merkezine gitmiştim. Biraz çalışmıştım. Bayağı bir şeyler yapıyordum.
Biraz çal da dinleyelim ya.
Bakayım bir deneyeyim. Böyle gidiyor işte yani. <laughs> Orayı kes de.
Evet. Kuddisi Usta'nın dükkanını da göstereyim. Şöyle bir çekim yapalım. Çeki demirimiz hazır arkadaşlar. Boyandı. Kurumasını bekliyorduk. O arada başka bir şeyler daha yaptık. Buraya bir tane koruma demiri düşünüyorum. C B F yüz ellinin koruma demiri, e, buraya uyarsa onu yapacağım. Kuddisi Usta'ya şuraya bir tane demir yaptırdım. Bağlantı şöyle U şeklinde. Buradan bağlantı yapabilmek için ufak bir aparat yaptırdık. Bakalım. Çeki demirini taktık arkadaşlar. Birazdan bir test edeceğiz. Heyecanlıyım. Bakalım nasıl olacak.
Arka kısımlarda var. Evet. Yok. Oraya bir şeyler var. Buçuk metre uzunluğunda oldu.
He, onu bir şey yapalım.
Ama düzelmiyor işte.
Çatal oturmamış çatal yerine. He.
Hadi. Hadi öyleyken sık o zaman.
Ama ya oğlum arkada olur mu olur niye olmasın abi? Yana yapıyorlar onu. Evet. Şey yapıyor.
Şey
Yan sepet.
Sana sıkıştırıyoruz tabii ki. Buradan bir tane on yedi şey yap. Bunu buradan bir yerden getirecek adam böyle şu taraftan. Bunları. Efendim?
Şunu buradan bir yerden getiriyor. Böyle bağlayacak şuraya.
Evet.
Tamam mı? Şu şekil şöyle. Böyle bağlayacak yani. Ben bunu böyle takıyorsun zaten. Ben sana şimdi onu şöyle kodlarını da vereyim. Görüyor musun? Fren. Şu sol sinyal. Şurada sağ sinyal. Tamam.
Tamam.
Şöyle hepsini birden yakacak olursak şöyle bir kombin yapıyoruz.
Şu bağlantı noktası somunlarla tutuyor. Bunları söküp takmak gerekiyor. Daha önceki sistemde daha pratik yapılmış ama güvenlik açısından böyle bir somun kullanılıyor. Tabi biraz uğraştıracak bizi. Bunlar da elektrik bağlantısı. Hayırlısı olsun bakalım. Birazdan teste geçeceğiz.
Şunu gevşetiyorsun. Şuna basıp çıkarıyorsun.
Ona basıyor.
Tamam mı?
Tamam.
O kadar.
Şu an takılı.
Bir on üç anahtarın, bir on üç anahtarın olacak motorunda.
Heh.
Evet.
Yalnız bunu şey, se, e, yürürken şu yayı gör. Yayı görmezsen içinde kalmış güvenlik yok demektir.
Hmm.
Bak bas şimdi ona, bas.
Yok şu basamazsın, kilitlendi o.
Ha kilitlendi ha.
Altı gevşetmezsen açılmaz.
Ha ha ha.
Çıkartırken nasıl çıkartıyoruz?
Ona basıyorsun. Tak diye geriye çekiyor.
Hmm.
O kadar. Zaten bir iki sefer yaptın mı öğrenirsin ya.
Tamam. Anladım.
Göstereyim mi?
Tamam.
Gerek var mı? Göstereyim mi?
Göster ya.
Gel bak amcaoğlu.
Al on üç anahtarı gevşet. on üç anahtarını.
Bak on üç anahtar alıyorsun bunu. Tamam mı? Bunu gevşetiyorsun. Dur bakayım doğru muyum?
Ben bunu üç dört sene oluyor alalı.
Yanlış.
Ne değil yani. Sen işte alıyor. Biz de ucundan yakaladık abi.
Bak şu.
Tamam.
Ayağı indirip yere koyuyorum. Takarken de bak şöyle. Önce bir ağızlatıyorum. Bak bak eli bu kontrol sende bak. Bir santim gitti ya.
Tamam.
Ondan sonra şuna bas. Bak. Kilitlendi bu.
Tamam.
Yayı gördün değil mi? Şimdi kontrayı sık.
Şimdi sıkmazsan ne olur?
Bir şey olmaz. Yalnız yolda vuruntu yapar.
Tamam.
Hissettirir sana.
Tamam. Ya ormanlık bölgelerde en azından belki sıkmam.
Kontranın görevi çıkmak değil.
Hani dönüşlerde.
Sıkma. Sıkma. Hız yapacağın zaman sık.
Tamam. O zaman problem yok.
Asfalta çıktın ya. Hız yapacaksın.
Tamam, böyle daha pratik.
He.
Tamam al.
Diğer sistem benim için pek uygun değildi.
Tamam.
Böyle daha güzel oldu.
Onu ben geliştireceğim. Onu da senin dediğin gibi çıkmalı yapacağım. O model ama çok güzel.
Yani.
Tamam.
Hmm.
Onu da üstten geçmeli, levyeli yapacağım.
Bence öyle yapmanı tavsiye ederim. Çünkü e, çıkartman pratik olmalı böyle durumlarda, dönüşlerde. Şimdi tamam mıyız?
Tamam bir turla bakayım bir.
Tamam. Şey yapma artık, dur ama.
Arkadaşlar römork hazır. Hayırlı uğurlu olsun bana. Bir hayırlı olsun alırım. Güzel. Arkada herhangi bir şekilde fazlalık hissettirmiyor. Çok rahat bir şekilde dönüş yaptım. İnerken binerken hiçbir şekilde ağırlığını hissetmedim. Gayet rahat. Sanki uzun zamandır kullanıyor gibi. Rahat bir şekilde kullandım. Zaten aksi bir şey düşünmüyordum ağırlığı ile ilgili. Dengesinde herhangi bir sıkıntı yok. Bakalım uzun yolda nasıl gidecek. Onu da deneyimlemiş olacağız bu arada.
Kaskı falan.
Tamam mı?
Arkada kocaman bir kuyruk oldu böyle.
Niye?
Dönüşlerde falan ağırlığını hissetmedim.
Yok hissetmesin. Yani onun kendine has bir dengesi var. Öyle tasarladık.
İnerken binerken herhangi bir ağırlığı yok.
Ama dediğim gibi işte bunu ilerleyen zamanlarda birkaç ay sonra böyle bin bin beş yüz nolu zımparayla ufak bir geçiş yap. Tamam mı? Bir de parçacıyla.
Bir cilalayıp parlatabiliriz.
Şimdi hiç elleyemiyoruz. Dirnek, vernik ne yaparsan yap yumuşak kalıyor.
Evet. Zaten bir süre sonra sticker falan da yapıştıracağız üzerine. Daha güzel olacak muhtemelen.
Yapıyorum bakalım.
Ha, ha.
Tamam.
Kudüs abi, eline sağlık, emeğine sağlık abi.
Eyvallah. Size hayırlı olsun.
Sağ olun.
Allah kazasız belasız
Umarım uzun süre kullanabiliriz.
İnşallah, inşallah,
Kazasız belasız.
binmek nasip etsin.
inşallah, inşallah.
Amin.
İnşallah e, gelen arkadaşlar da işte size yönlendireceğiz. Fiyat olarak bir fiyat verebilir miyiz şu an?
Eyvallah.
Verelim mi?
Şu an güncel fiyatı yirmi bin lira.
Evet.
Ama herkes gibi biz de seçimi bekliyoruz.
Tabii seçimden sonra her şey değişebilir.
Seçimden sonra zam var.
Seçimden sonra zam var diyorsun.
Zam var arkadaşlar. <laughs> Ya ne yapalım?
Bilmediğimiz bir şey söyle. <laughs>
Ama a- arayan bizim kodumuzu söylesin, değil mi?
Evet.
Bir kampçının günlüğü, kod bu.
Tabii. Bir kampçının günü kodunu söylerseniz çok daha iyi olur.
Aynen. Aynen.
En azından kimin vesilesiyle geldiğinizi bilmiş oluruz en azından. Çok iyi olur. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.